Merhaba çocuklar. Ben Özel Bilecik Edebali Şehir İlkokulu iki A sınıf öğretmeni Faruk Akdoğan. Bugün sizlerle ikinci sınıf Türkçe dersinde harf ve hece bilgisi, dilimi öğreniyorum etkinliklerinden harfleri sıraya koyma işlemlerine göz atacağız. Evet, dilerseniz öncelikle alfabemizi kısaca hatırlayarak alfabemiz hakkında bilgiler vererek başlayalım. Alfabemiz yirmi dokuz harften oluşuyor bildiğiniz üzere ve alfabemizde toplam yirmi dokuz harfin yirmi biri ünsüz harfler, yani bir diğer ismiyle sessiz harflerden oluşuyor. Alfabemizde geriye kalan sekiz harfe de biz ne diyoruz? Ünlü harfler diyoruz çocuklar. Evet, yirmi dokuz harfimiz var toplam. yirmi bir ünsüz ya da sessiz, sekiz ünlü ya da sesli harfimiz var. Hemen bakacak olursak hep beraber tekrar ederek isterseniz yirmi dokuz harfimizi seslendirelim. Büyük yazılışı ve küçük yazılışı gördüğünüz üzere. Evet, başlıyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, burada da görmüş olduğunuz, tekrar saymıyorum ancak küçük harfler yer alıyor. Evet, ünsüz harflere bakacak olursak, ünsüz harfler B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Ve son olarak ünlü harfler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Evet, hece oluştururken her hecede mutlaka bir ünlü harf olması kuralına dikkat ediyoruz çocuklar. Yani her hecemizde A, E, I, I, O, Ö, U, Ü ünlü harflerinden bir tanesi bulunmak zorunda. Başlı başına her biri de zaten birer hecedir. Bu kuralı da unutmuyoruz. Ve şimdi tekrar etkinliğimize geri dönecek olursak harfleri sıraya koyma.
Evet, burada bizden istemiş olduğu çocuklar yukarıda alfabeyi sıraya göre dizmiş ve alfabenin bu sıra dizisi hiçbir şekilde bozulmaz. Bu sıra dizisine göre hareket edeceğiz. Gerek sözlükten kelime ararken de bu sıra dizisini kullanacağız. Evet, burada görmüş olduğunuz örnekte A, B, Ç'yi vermiş. Arada C harfini yazmış. Hemen devam ediyoruz. E, E harfinden sonra ne geliyordu? Evet, bravo. F harfi. E, F, G, yumuşak G. Hemen geçtik. Ç, D, aferin. E harfi ve sonra F geliyor. Yumuşak G, bravo. H harfi büyük harfler olarak yazıldığı için ben de büyük harfler olarak boşlukları dolduruyorum. L, M, N, O. Güzel. Ö, P, R, S. Boşluğa P geldi. K, L, M ve N. Güzel. Yumuşak G, H, I, I olacak. Boşluğa I gelecek. Yukarıdan aşağı ya da soldan sağa fark etmez. Kafamız karışmadan ilerliyoruz. F, G, yumuşak G. Evet. H harfi. Buradan devam ediyoruz. O, Ö, bravo. P, R dedik. Devam ediyoruz. D, E, F, G, B, C, Ç, D, D, aferin. E gelecek tabii ki. D, E, F, G, F, G, yumuşak G, bravo. H, yumuşak G, H, I, I. Zaten genellikle bir önceki harf bize ipucunu veriyor. Yani bir sonraki harfin ne olduğunu kolaylıkla bulabiliyorsunuz. H, I, I olacak. M, N, O, Ö, bravo. J, K, L, M, güzel. J, K, L, M, Ç, D, E, F, M, N olacak. Bravo. M, N, O, Ö, N, O, Ö, P, O, Ö, P, R, Ö, P, R, S. Güzel. Ü, V, artık alfabenin son harfleri. Y, Z, I, J, K, bravo, L gelecek. Ş, T, evet, sonraki harf Ü olduğuna göre U, Ü, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H ve son olarak Ü, V, Y, Z diyoruz. Alfabemizdeki dörtlü dizilerdeki eksik harfleri tamamladık ve hemen altmış birinci sayfaya geçiyoruz. Pratik kırk üç. Evet, burada sözcükleri sıraya koyacağız. Sözcükleri sıraya koyarken ne yapıyoruz? Öncelik olarak sözcüğün yani kelimenin ilk harfine ona bakıyoruz. İlk harfine göre sıralıyoruz. Eğer ilk harfleri birbiriyle aynı harflerse o zaman ne yapıyoruz? İkinci harfleri. Eğer ikinci harfleri de aynıysa sıradaki harfe bakarak bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada defter kelimesiyle kitap kelimesini vermiş. Sözcüklerin sözlükte yer alan sıralamasına bakacak olursak ilk harfine bakıyorduk. D harfi, K harfi. Hemen bir alfabeyi hatırlayalım. A, B, C, Ç, D. Evet, D harfini K harfinden önce söylediğim için defter kelimesi kitap kelimesinden sözlükte daha önce gelir diyoruz. Evet, hemen örneğe bakalım. Ceylan, amca, bitki. İlk harflerine bakacak olursak C harfi, A harfi, B harfi. Evet, ilk harflerine baktığımızda zaten hepsinin farklı olduğunu görüyoruz ve sıralamaya göre A alfabenin birinci harfidir zaten. B alfabenin ikinci harfidir. İkinci sırada yer alır. Ve C harfi de üçüncü sırada yer alacak sözlük sırasında. Hemen bakıyoruz. <clears throat> Ahlat, araba, aile. Hepsi A harfiyle başlamış. O zaman yapmamız gereken ne? Bir sıralamayı koyamayacağımız için ikinci harflerine bakıyoruz. H harfi, R harfi, İ harfi. Alfabede hangisi önce gelir bakıyorum. H, R ve I arasında bir sıralama yapmam gerekiyor. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. Evet, H'yi seslendirdiğim için buna birinci sırada bu var diyorum. Bu üç kelime arasında. H'den devam ediyorum. Buna bir dedik. H, I, I. Evet, İ'yi seslendirdiğim için aile kelimesi ikinci sırada bu üç kelime arasında ve son olarak araba kelimesi üçüncü sırada. E şimdi bu kelimelere bakalım. Sıradaki kelimeler öykü, hikaye, roman. Öykü Ö ile başlıyor. Hikaye H, roman R.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. Evet, hikayenin H'sini seslendirdim. Bir numara diyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ö ve R'yi arıyorum. I, I, J, K, L, M, N, O, Ö. Evet, öykünün Ö'sünü seslendirdim. Ve son olarak Ö'den devam ediyorum. P, R. Üçüncü sırada da roman kelimesi var. Evet, geçtik valiz, yaprak ve simit kelimelerine. Şimdi alfabeyi düşündüğümde en sonda U, Ü, V, Y, Z geliyor. Alfabenin son harfi Z. Buna göre zaten valiz, yaprak kelimeleri V ve Y harfleri sonlarda olduğunu anlıyorum. Demek ki simitin S'si daha önce, buna bir diyorum. U, Ü, V, Y, Z. Zaten sıralamaya göre bu ikinci, bu da üçüncü oluyor. Evet, bebek, bit, badem. İlk harfleri hepsinin B. Sıralama yapamam. O yüzden ikinci harflere bakıyorum. E, I, A. Alfabenin ilk harfi A olduğu için ilk sıraya bunu yazdım. Devam ediyorum. B, C, Ç, D, E. Evet, E harfini seslendirdim. İkinci sırada ve son olarak üçüncü sırada İ harfi bulunuyor. Yani badem, bebek, bit şeklinde sıralanacak. Evet, Ç, Ç, Ç. İlk harflerine baktım. İkinci harfleri Çakı'nın A'sı, çobanın O'su, çimenin İ'si var. A dikkatimi çekti hemen. Bir dedim. Devam ediyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I. Evet, O ve I arasında ikinci seslendirdiğim I ve son olarak çobanın O'sunu seslendirmiş olacağız. Evet, E, E, E. Baktık, ikinci harflerine bakacağız. V, K, B. Zaten direkt harflere baktığımızda anlıyoruz. Alfabenin ikinci harfidir B ve ilk sırada bu yer alır. V harfi V, Y, Z, yani sondan üçüncü sırada yer alıyor. O yüzden ekmek, yani K harfi, son olarak da evcil. Evet, fındık F'si, fren F'si, fanatik F. İkinci harflere baktım. I, R ve A. A harfi hemen birinci sıradadır dedim. Bu üç kelime arasında sözlükte. Sonra devam ediyorum. A'dan sonra I ve R. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I.
Evet, ikinci sırada. Bu da üçüncü sırada. Hitap, hoşgörü, hürriyet. İlk harfleri aynı. İkinci harflerine bakıyorum. İ, O, Ü. Başlıyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak, G, H, I, I. Evet, İ'yi seslendirdim. Bu bir. Şimdi İ'den devam edeceğim. O ve Ü arasında sıralama yapacağım. İ'den sonra J, K, L, M, N, O. Evet, ikinci sırada Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü. Evet, bu da üçüncü sırada. Üvey, ücret, üzüm. İlk harfleri Ü, ikinci harflerine baktım. V, C, Z. A, B, C. Direkt üçüncü sırada, demek ki ilk kelimem ücret olacak sözlükte. E, bu üç kelime arasında ilk gelen. Sonrasında bakıyorum V mi Z mi? Alfabenin son harfidir. O yüzden V daha önce gelir diyorum. Buna iki, buna da üç diyoruz. Geçtik son olarak zımba, zümre, zarf kelimelerine. Evet, bunlardan da ikinci harflerine bakacağım. I, Ü, A. Evet, A harfi daha önce gelir. bir. I daha sonra gelir. iki ve zümrenin Ü'sü üç. Sıralamamızı bu şekilde yapıyoruz çocuklar. Geçtik arka sayfaya. Arka sayfada da sizler için basit bir etkinlik görüyoruz. Yine sözlük bilgisi. Önce nesnelerin isimlerini yazmamız gerekir. Bu nedir? Bravo. Silgi. Evet. Çanta. Bravo. Cetvel. Son olarak buna da kitap diyoruz. Hikaye kitabı. Evet, geçtik. Balık, kedi, timsah, fare. Evet, çiçek türleri. Karanfil, gül, papatya, çok severim. Ve son olarak lale. Geçtik en alta şapka, çorap, ayakkabı, Ve pantolon. Pantolon. Evet, bunları sıralayacak olursak hemen bakıyoruz. S, Ç, C, K. Evet, A, B, C, Ç. Direkt baktığımızda çocuklar ne görüyoruz? Ee, C, Ç. Evet, buna bir diyoruz. Çantanın Ç'si iki. K mi S mi? Ç'den sonra devam ediyorum. D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J. Bravo çocuklar. K gelecek. üç dedim. dört dedim. Evet, balık B'si, kedi K'si, timsah T, farenin F'si. Evet, A, B. Direkt ikinci harfimden zaten bir numaraya balığı yerleştirdim. B'den sonra C, Ç, D, E, F harfini gördük. F'den sonra G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Evet, demek ki üç numara kedi, dört numarada timsah olacak. Geçtik buraya. Karanfilin K'si, gülün G'si, papatyanın P'si, lalenin L'si. Hemen başlıyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G. Demek ki gül birinci sırada. Yumuşak G, H, I, I, J, K. K'den devam ediyorum. L, M, N, O, Ö, P. Evet, dört numara. Şapka, çorap, ayakkabı, pantolon. Evet, ilk harflerine baktığımda Ş, C, A, P. A'yı ilk sırada görüyorum. Hemen alfabetik sıralamada sözlükte en önde gelir diyorum. Evet, devam ettim. B, C, Ç ikinci sıradadır. Üçüncü sırada hangisi var? P mi Ş mi? D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş. Evet, üç numara ve dört numara diyorum. Sözlük bilgisinde kelimelerin sözlük sırasında nasıl yerleştirdiğimi görmüş olduk. Evet çocuklar, sizler de bol bol rastgele üç tane kelime yazıp bunları sözlük sırasına göre sıralayabilirsiniz. Bugünkü Türkçe dersimiz burada sona erdi. Lütfen dersten sonra ellerinizi yıkamayı unutmayınız. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.